Hiç kendini çok değersiz hissettin mi? Çabalarının görülmediğini, duyulmadığını, takdir edilmediğini düşündün mü? Eğer sorularıma evet yanıtını veriyorsan, sen de değersizlik duygularının ağırlığı altında ezilen milyonlarca kadından birisisin. Ancak bu değiştirilemez değil, kaderin olmak zorunda da değil. 15 Eylül Pazartesi günü Kadın Dönüşüm Akademisi'nde Berna Özcan Demir ile Kadın Kadına programında değersizlik duygularımızı konuşacağız ve bu duyguların ağır yükünden hep birlikte kurtulacağız. Instagram kanalımızı takibe al ve programı kaçırma. Kadın Dönüşüm Akademisi.